Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an yani az önce camdan baktım. Kedi şuralarda geziyor. Evet, kedi şu an kümesin içinde. Kedi şu an kümesin içinde. Ya bu şerefsiz oraya nasıl giriyor? Aha burada. Ya bu gerçekten değişik bir kedi arkadaşlar. Buna ödül vereceğim, alıp besleyeceğim de bunu 2 günde yerler yani. Dışarının kedisi, eve de olmaz. Burayı ayağa kaldırır bu köpekler. Yani bunlar... Ya kedi insan değil misin? Çık git de bu kadar köpeğin yanında ne işin var? Ha gidiyor. Çıktı gidiyor. Kedi anormal kedi. Direğe çıkıyor arkadaşlar. Bakın ha orada. Gidiyor. Ya susun tamam. Şşt. Yok. Şşt. Escobar. Arkadaşlar ben de daha dışarı çıkmadım. Sabahın saat 7.30 şu an 7.30-8 gibi. Havlıyordular, bir bakayım ne oluyor, bir baktım kedi direğe çıkıyor. Şu arkadaki direğe çıkıyor. Sus! Sonra bir daha baktım buralarda geziyor. Ulan camdan bir baktım, odanın camından bir baktım şurada geziyor. Şu üstte köpeklerin haberi yok. Köpekler Parslarda kilitlenmiş bakıyor. Diğer köpekler hiç bağırmıyor. Parslar bekliyor. Herhalde aşağı düşecek. Çok acayip bir uyanıklar, bak bak. Artık kediye öyle alıştılar ki yani. Kediyi tuzağa düşürmek için hiçbir şey demiyorlar. Kedi de bu üstte dolaşıyor. Dedim balkona çıkayım, net bir video çekeyim böyle. Kapıyı açar açmaz kedi hemen geri kaçtı zaten son dakika. Az bir şey gözüktü. Neyse ben dışarı çıkayım, temizliği yapayım. Görüşmek üzere arkadaşlar.